Süs eşyası satın alıyor. Taşıma sırasında bu süs eşyanın on tanesi kırılıyor. Bu satıcı elinde kalan süs eşyalarının hepsini satıp altı yüz lira kar elde etmek istiyor. Buna göre bu satıcı kalan süs eşyalarının tanesini kaç liradan satmalıdır? Şimdi altmış tanesi bin iki yüz liraysa bir tanesi, bir tane süs. Ne kadar, bunu bulalım mı? bin iki yüz bölü altmıştan sıfırlarım sadeleşti. yüz yirmiyi altıya böldüm. yirmi olarak buldum. Demek ki bir tane süs yirmi T L miymiş? Şimdi altmış tane süs eşyam vardı aldığım. on tanesi kırıldı. elli tane sağlam kaldı mı? Değil mi? Şimdi elli taneyi yirmi liradan satarsam kaç para olur? bin lira olur. Ama ben ne istiyorum? bin iki yüzün üzerine altı yüz lira da kar etmek istiyorum. O zaman bin iki yüz artı altı yüz eşittir bin sekiz yüz olur mu? bin sekiz yüz lirayı elli tane kalan sağlama bölersem ne kadar para almalıyım ona bakacağım. Sıfırlarım sadeleşti. on sekizin içinde beş üç kere on beş oldu. otuzun içinde beş altı kere. Demek ki bir tane süs eşyasını otuz altı T L'den satmalı mıymış? Bu satıcı kalan süs eşyalarının tanesini kaç liradan satmalıdır diyor. otuz altı T L'den satmalıdır. Evet, bu kafeye giden dört arkadaş sekiz çay. sekiz çay, üç kahve, yedi su, iki limonata içmiş. Evet, bakalım sekiz çay bilmiyoruz fiyatını. üç kahve üç çarpı kırk beşten yüz otuz beş T L. yedi su yedi çarpı yirmiden yüz kırk T L. iki limonata iki çarpı otuzdan altmış T L. E sekiz çay bilmiyorum. sekiz çay diyeyim mi ona da? Bunları topladığım zaman sekiz çay artı yüz otuz beş, yüz kırk daha, yüz yetmiş beş, altmış daha, üç yüz otuz beş. üç yüz otuz beş eşittir. Toplam beş yüz otuz beş mi oluyor? Ne yaparım? sekiz çayı bulmak için beş yüz otuz beşten üç yüz otuz beşi çıkarır mıyım? sekiz çay eşittir. beşten beş çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. beşten üç çıktı iki. E çayı bulmak için her tarafı sekize böler miyim? İkisi, iki yüzü sekize bölelim. Kaç kere olacak? iki kere sekiz on altı. dört kaldı. sıfır aşağı indi. kırkın içinde sekiz beş kere. beş kere sekiz kırk. Demek ki bir tane çay yirmi beş T L miymiş? Bizden de bunu mu istemiş?
Mimar Elif Hanım müşterisinin isteğine göre yandaki gibi eş çekmecelere sahip olan bir dolap tasarımı yapmıştır. Elif Hanım istenildiği takdirde diğer kalan bölmeleri de eş büyüklükte çekmecelerden yapabileceklerini belirtmiştir. Buna göre her bir bölmeye en az kaç çekmece sığabilir? Bakın arkadaşlar, şimdi şuradan bakıyoruz. Şuraya kadar bir çeksem, şuradaki ben boşluğa üç tane çekmece sığdırıyor muyum? Pekala, bu üç çekmeceye yüz seksenden yüz otuz beşi çıkarırsam ulaşır mıyım? Çünkü bu kadarı, yani şu uzunluğum yüz otuz beş oldu. Şuranın uzunluğunu bulmak için de yüz seksenden yüz otuz beşi mi çıkarırım? Hemen çıkarayım. sıfırdan beş çıkmadı, on oldu. Komşu yedi kaldı. ondan beş çıktı beş. yediden üç çıktı dört. birden bir çıktı sıfır. kırk beş. E kırk beş üç tane çekmece ise kırk beşi üçe bölersem bir kere üç üç. dörtten üç çıktı bir. beş aşağı indi. on beşin içinde üç. beş kere üç kere beş on beş. sıfır sıfır. Bir çekmecem on beş santimetre olacak mı? Pekala, bana ne diyor? Buna göre her bir bölmeye en az kaç çekmece sığabilir? yüz otuz beşliğe bakayım. yüz otuz beşi on beşe bölersem, çünkü neden? on beş on beş çekmeceleri oluşturacağım. yüz otuz beşi on beşe bölersem on üçün içinde yok. Demek ki yüz otuz beşin içinde bir rakam kadar var. Deneyelim. Mesela dokuz kere desem beş kere dokuz kırk beş, elde var dört. bir kere dokuz dokuz, dört daha on üç. Evet, tam da isabet oldu. Demek ki yüz otuz beşlik kısma dokuz çekmece mi sığıyormuş? yüz seksenlik kısma kaç tane sığar? üç tane aşağıyaydı. dokuz tane de buraya. dokuz, on, on bir, on iki. Demek ki buradaki boşluğa on iki tane, buradaki boşluğa dokuz tane. Toplamını sorarsa bana ne olacak? Toplamda da dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane toplamda her bir bölmeye on dört tane çekmece olur. Evet. Aşağıda bir kırtasiyede satılan iki ürünün alış ve satış fiyatları lira cinsinden verilmiştir. Bir kırtasiyeci kırk tane kalem satmıştır. Defterin satışından elde edilen kar miktarı, kalemin satışından elde edilen kar miktarından fazla olduğuna göre bu kırtasiye en az kaç adet defter satmıştır? Şimdi bir kalemin satışından elde ettiğim karı bulmak için satış fiyatımdan alış fiyatımı çıkarırsam elde ettiğim karı bulmuş olur muyum? Demek ki karım kalemde otuz T L'ymiş. E kırk tane kalem var. otuz T L kar ediyorum. dört kere üç on iki, iki tane sıfır yanına geldi. on iki bin iki yüz T L kar etmiş oldum mu? Şimdi deftere bakalım. bin iki yüzden fazla kar etmiş olacak. E, alışım kırk beş, satışım doksan beş. O zaman karım doksan beş eksi kırk beşten kaç olacak? elli T L mi? elli T L karım var. E, ne diyor? Kalemin satışından elde edilen kar miktarından fazla olduğuna göre kaç tane defter satılmıştır? Şimdi elli çarpı kaç tane olduğunu bilmiyorum. Fazlaymış bin iki yüzden. E, çarpma var burada. Tersi neydi? Bölmeydi. bin iki yüzü elliye bölelim. Birer tane sıfırları gitsin. on ikinin içinde beş iki kere, iki kere beş on, yirmi kaldı. yirminin içinde beş dört kere, dört kere beş yirmi, sıfır sıfır. Demek ki kaç tane? yirmi dört tane satarsa eşit oluyor. E benim o zaman yirmi dörtten fazla yirmi beş tane demem gerekir.